Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili izleyicilerim. Bugün ne pişiriyorum? Bugün de pazardan aldığım şöyle taze fasulye var. Bir kilo kadar burada fasulyem var. Kuşbaşılı etli onu pişireceğim. Burada da daha önceden pişirip dondurucuya koyduğum kuşbaşı etim var. İki adet de burada soğan soydum, hazırladım. Şimdi az sonra fasulyelerimi kırıyorum. Yemeğimin yapım aşamasına geçiyorum. Şimdi fasulyelerimi şu şekilde elimle kırıyorum. Doğramıyorum sevgili arkadaşlarım. Doğradığım zaman çekirdekleri de kesiliyor. Onun için çekirdeklerinin çıkmasını istemiyorum. Şu boyutta şöyle fasulye sulusu yapacağım. Sevgili kardeşlerim. Arkadaşlar sizlerden ricam, videoları sonuna kadar izlemeseniz de yarısına kadar izleyip beğenileri unutmazsanız sevinirim. İzleyen arkadaşlarım beğenileri bırakmıyor. Beğenileri de bırakırsanız sevinirim. Çünkü ben herkese beğenimle gidiyorum. Ama artık gitme, beğeni bırakmayanlara ben de bırakmıyorum bazen. Ama yine de yapamıyorum. Beğenisiz yorum yapamıyorum. Sevgili kardeşlerim, sizlerden de rica ediyorum. Beğenileri de unutmazsanız sevinirim. Zaten benim videolarım çok uzun değil sevgili arkadaşlarım. Onun için sonuna kadar izlerseniz emeğe saygı diyorum. Herkes de aynı şeyi yaptığı için herkesin anlaması lazım birbirimizi. Evet, bu şekilde fasulyelerimi kırmaya devam ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, fasulyelerimin hepsini bu şekilde kırdım. Şimdi soğanımı doğrayarak yemeğime başlıyorum. Şimdi önce soğanlarımı doğruyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Her zamanki gibi arkadaşlar soğanın bu kısmını kesmiyorum. Doğrarken soğanımızın dağılmaması için tutup doğraması daha kolay oluyor. Şu şekilde. İşte normal yemeklik doğruyorum.
Evet, şimdi doğradığım soğanlarımı tencereme alıyorum. Sevgili kardeşlerim, şöyle dolu dolu eritilmiş sade tereyağı ekliyorum. Bir miktar da zeytinyağı ekliyorum. Soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Şimdi acı ve tatlı biberim var iki üç tane. Onları doğruyorum. <laughs> Şimdi benim Osmancık'tan misafirim geldi arkadaşlar. Şimdi az sonra göstereceğim seni. Şimdi yemeğimin biberlerini de doğruyorum. Video çekiyorsun diye misafirimi susturdum çekiyorum diye. Osmancık'ta kızımın çalıştığı yerde öğretmen arkadaşı geldi. O da beni ziyarete gelmiş sağ olsun. Şimdi hem yemeğimi yapıyorum hem de onunla sohbet edeceğim. Şimdi biberlerimi de doğradıktan sonra soğanımı üzerine ekliyorum. Onu da şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi domatesini ekliyorum. Domatesler de kavrulduktan sonra salçalarını ekleyeceğim. Bir miktar tuz atıyorum domatesimin ve soğanımın çabuk solması için ve daha lezzetli olması için. Şimdi biraz bir kaşık biber salçası. Şöyle dolu dolu bir kaşık biber salçası ekliyorum. Yine bir kaşık da domates salçası. Ev yapımı salçalarım sevgili arkadaşlarım. Salçaların kokusu çıkıncaya kadar da bunları şöyle bir çeviriyorum. Evet, şimdi fasulyesini ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yıkadım. Fasulyeleri ekliyorum. Fasulyelerim de biraz kavruluncaya kadar karıştırıyorum.
Şimdi yemeğimi şöyle bir karıştırıyorum. Fasulyelerim de hafif kavrulduktan sonra içerisine şu dondurucudan çıkardığım kuşbaşı kavurmamı ekliyorum. Ve üzerine kaynar su ekliyorum sevgili arkadaşlarım. Göz kararı suyumuz.
Büyük daha hedefli. O yüzden ben şunu olmak istiyorum.
Evet, tenceremin kapağını kapatıyorum. Yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Yemeğimi şöyle bir kontrol ediyorum.
Yani değil.
Bismillahirrahmanirrahim.
O nasıl genç kızlar hiç şey yapmıyorlar diyorum ya hiç.
Biraz daha pişmesi lazım.
Fotoğraf attıydı. Benimkiler daha iyi. Sude en azından arada bir fotoğraf falan atıyor.
Değerli izleyicilerim, yemeğimi biraz dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra sizlere şöyle son sunumunu da yapıyorum. Etli yeşil fasulye, taze fasulye yemeği nasıl yapılır? Onu sizlerle paylaşmak istedim sevgili izleyicilerim. Kendi yöntemimle, kendi usulümce sizlere yemeğimin son halini de gösteriyorum. Evet değerli arkadaşlarım, etli taze fasulye yemeği nasıl yapılır onu sizlerle paylaştım. Şöyle son halini de sizlere göstermek istedim. Sunumunu yaptım değerli arkadaşlarım. Bir videomu daha burada bitiriyorum. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum.